Selam arkadaşlar, bugün üç ekipliyiz. Çınar daha hiç oynayamadı.
Lan oğlum ne vuruyorsun?
Turay'la oynadık. Turay'la çölü kadar bitirdik.
Kaç.
Ama Çınar'la bitiremedik.
Çınar sen parayı topla.
Şu anda bölüm bölüm gideceğiz arkadaşlar. Size haber vermediğim için üzgünüm. Bekleyin, siz bayağı şey yapın, ben konuşacağım. Arkadaşlar tu...
Pardon pardon.
Anlatın. <laughs> Arkadaşlar şey Çınar, Çınar'da daha kaplumbağa köyündeyiz, fark ediyorum. Tura'da çöldeyiz. O yüzden bunların ikisini yapmak için önce Ç- Ç- Çınar'ın kaplumbağa köyünü ve çölünü bitireceğiz.
Hayır.
Ondan sonra şey yapacağız.
Çınar'la aynı gidek.
İşte.
İşte ikinizi de birleştirmeye çalışacağım. Şu anda Ç- Çınar sen nerede? Kaçtasın?
Ne? Ne? Ne olarak?
Arkadaşlar bak yarın yarın bu videoyu izleyeceksiniz ya da bugün bilmiyorum.
Çınar gelsene. Şey buraya gelsene bir. Buraya gelsene. Bir gel.
Neredesin?
Şuraya. Şuraya. Şuraya gel. Dur aferin. Çınar gel bir. Şuraya dur bir. Şurada dur bir. Kapı, sen sen sakın açma. Sen.
Açma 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 açma.
Bekle arkadaşlar. Size bunu göstereceğim. Çınar da oyunu yeni yükledi. Şimdi arkadaşlar bakın. Bende olmuyor, gözükmüyor ama Çınar da aslında içinden geçmiş. Bas.
Artık geri git bence.
Oldu mu? Olmadıysa üzgünüm. Arkadaşlar burada sıkıştı kaldı. Işınlandı gibi bir şey oldu lan. Oha. Arkadaşlar içinden geçmedi ama ışınlandı gibi bir şey oldu. Git.
Agam ya biriniz boss'a gitsin, ben de gideceğim, bekleyin oğlum.
Hayır boşa gitme.
Hayır abartma. Daha bir tane ayı kurtardık, hadi bosa gidelim.
Suyu Çınar, sudakilerin hepsini toplasana. Kurtarsana.
Agam ama o diyor ya boss boss'a git diye.
Herkese göre yapacağım. Çınar sularının hepsini kurtar, suda, sudaki insanları.
Biliyorum.
Tura.
Şuradaki insanlar ben kurtarıyorum. Sen parayı topla sadece.
Tamam.
Tamam.
Sen, sen paraları topla sadece.
Siz şurada saparsın.
Ben de şey buradaki ayıyı kurtarayım. Belki.
Bak Çınar bak. Burada bak var.
Evet Çınar onun içinden geçebiliyoruz.
<laughs>
Git lan.
Alo ha ha ha. Oh yeah. Ah.
Arkadaşlar bu arada bunun... Tövbe estağfurullah. Lan nerede doğdum? Ne oluyor?
Ne?
Arkadaşlar ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Beyler ne- neredesiniz?
Lan.
Arkadaşlar bunu alamayanlar var biliyorum.
Hop hop.
Ben de bunu yapmıştım. Ama o kadar zordu ki. Yani Allah'ım sen Allah beni korudu. Ne yaptım biliyor musun arkadaşlar? Kupa kasmaya çalışıyorduk. Ben geldim. Böyle yapmaya başladım. B'ye basılı tutuyorum. Her yerde böyle vuruyorum. Çeşittim. Nasılsa aldım hemen böyle yaptım. Nasılsa kupayı kazandım. Hayatta ilk defa böyle yaptım.
Yücel mesela para para topluyor Yücel.
Zaten ben arkadaşlarımla bir şey konuşuyorum.
Para topluyorum akıllı.
Evet bir konuşuyorum, bir para topluyorum.
Hı.
Şu an sen niye patlamış sandın lan kendine?
<laughs> Agam lan ne olur.
Burada insan iyisi benim.
<laughs>
Oğlum ben...
Teknoloji, teknoloji.
Arkadaşlar burada altı canım yok. Niye mi?
Ne ya?
Çünkü şey maç yapacaktık. Şu eğlence videolarını gidin izleyin.
Tamam anladık.
Onda şey yapmıştık aslında. Şey e, ismi neydi? O eğlence videolarında işte altı canı kapatmıştım ben.
Sen ne var?
Haksızlık olmasın diye.
Ya adamlar görebiliyor.
Altı can kaldı öyle. Ay altı canı kapatmayı unut, açmayı unuttum. O yüzden öyle kaldı ama altı canı açacağım arkadaşlar.
Lan Yücel lan sen, sen para, para topluyor musun? Dur inşallah.
Kaç tane Çınar ayım var şu anda?
Daha sıfır tane var Yücel.
Sıfır.
Hayır yalancıya bak.
Üç tane varmış lan bak bana da.
Çınar direkt konuşma oğlum, ben Turay'ı suların oraya götürdüm. Sularda kastı. Ben de ayı kurtarıyorum. Bir para kasıyorum, bir ayı kurtarıyorum.
Agam adam diyor ki boss boss'un yanına gitti öldür diyor ya.
Kim diyor?
Bak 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 bize bak iş işaretliyor.
Boss'un daha yanına gitmeyeceğiz. Gideceğiz ama daha değil.
Uy.
Beni mi gördün lan? Öyle dedin o videoya.
Yo.
Çünkü çok garip bir şey yaptım. Yanlışlıkla uçtum.
Uçtu.
Uçmadım da.
Şüpheli.
Uçmadım da. Şuradaydım. Yanlışlıkla şuraya zıplayıp direkt ayıyı kurtardım. Öyle bir şey gerekiyor. Ama arkadaşlar bunu almayın. Böyle çıkın. Ee, inin inip zıplayın. Arkadaşlar bu arada sahipler izliyor Tuan ablam. En sevdiğiniz dizini yazabilirsiniz.
Ya Yüce bana bir el uzatsana lan.
Ne orası?
Ee, kalk, e, e, boss'un yanındaki çitler beni engelliyor.
Tamam. Hop.
Kır. Bak buradayım.
Hı.
Salak. Ben boss'a giremiyorum mu?
Gittim.
Heh, oradaki çit, çitleri kır. <laughs> İ, i, ana.
Sen benim işime engel olmuşsun değil mi lan? Ezil.
Lan. Esene mal. Oradaki demiyorum mal mısın?
Ne?
Ya pis.
Hadi hadi ben boss'a gidiyorum.
Şurada buradaki şeyi kutuyu aldın mı? Boss'un yanındaki.
Hayır ama aldım.
Yo almadım.
Almamışım.
Şimdi aldım ben. Reklam çıktı.
Ben onu istiyordum tam.
Hadi hadi boss'a girek.
Güzel işin bitti oğlum senin.
Ne ki?
Boss'a girek.
O ne ki?
Hep böyle böyle yapacağım, ekranı çökerteceğim.
Sonra onu yaparsan işim bitti.
Kaç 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 kaç.
Hadi ya gel de boss'a gidelim.
Boss'un yanında bu kükreme yapayım mı? Rainbow kükremesini.
Ya uy içinden şey bize geldi lan.
Ben girmem lazım. Bekleyin, ben oynamam lazım. Boss'un kükremesi yapacağım. Siz boss'u yanınıza çekin. Ben bu kükreme yapacağım.
Tamam. Güzel. Hadi hadi konuşun.
Direkt şurayı kapattım.
Agam ben niye?
Buraya geldik güzel.
Agam bu arada ben ben, ben bu videoda hiç hiç de konuşmadım ha. Bilen var mı? Anlayan.
Hayır ya.
Çınar. Öldürme. Ya. Öldürme.
Ha, tamam yapacağım.
Öldürmeyin ya da yatsın.
Hayır öldüm ya.
Çınar.
Ne ne?
Arkadaşlar iki dakika bekleyin.
Öldürme.
Video durukmuş.
Şaka yaptım oğlum, şaka şaka.
<laughs> Bye bye.
Ama galiba duruktu.
Like, abone olmayı ve like.
Ama
Like.
like like.
Like. Like.
Like like.
<laughs>
I like. I like. Onu değil.
Arkadaşlar vallahi ben bu şey bug'u çok sevmeye başladım.
Hmm, hmm.
Her işte yerde ya, işe yarıyor benim. Ama trollemek için de.
Ne oluyor oğlum, deprem oldu önce.
Minilebiliyoruz, küçülebiliyoruz.
Agam ya ben ne istiyor? Keşke silmeseydim.
Geri.
Çınar.
Çok sinirlendim.
Yere vur.
Çok sinirlendim.
Yere vur.
Çok sinirlendim.
Ben de.
Aa!
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lan artık bitirelim lan, yeter.
Öpücük.
Bye
Evet artık
Gel gel buraya.
bye.
üç, üç dediğimizde öpücük. bir, iki, üç. <laughs> Nereye yapıyor?